Bu zor günler elbette geçecek. Hepimiz yine normal hayatlarımıza geri döneceğiz. Kimimiz hava ve görüntü kirliliğine yenilmiş bir şehrin kalabalığına, kimimizse üst üste yapılmış dairelerimizin nefes almaya çalıştığımız küçücük balkonlarına. Peki ya hayalleriniz? Hayalinizdeki yaşam tarzını gerçekleştirmenin zamanı gelmedi mi? Şehrin kalabalığı, stresi ve trafiğinden ne kadar mutlusunuz? Ve ne zaman yeter diyeceksiniz bütün bu olup bitene? Hep istediğiniz ama sürekli ertelediğiniz, ruhunuzu ve kalbinizi çağıran o yer neresi? Devamlı yaşayabileceğiniz doğal bir köy hayatı mı? Yoksa Ege'de bir sahil kasabası mı? Sofranızdaki zeytininizi, domatesinizi kendiniz toplayabileceğiniz bir çiftlik evi mi? Yoksa hafta sonları sevdiklerinizle beraber kaçıp nefes alabileceğiniz bir hobi bahçesi mi? Ya da istediğiniz zaman trafik ve zaman bedeli ödemeden ulaşabileceğiniz tertemiz bir deniz mi? Sizin yaşam tercihiniz hangisi olur? Gelin kendinize ve hayallerinize bir iyilik yapın. Kurumsal tecrübe ve uzmanlığımızla size sunacağımız seçenekler arasında bir karar verin. Siz sevdiklerinizle mutlu bir yaşama adım atarken, biz de hayatlarınıza dokunmanın gururunu yaşayalım.